Annemle ilişkim hep iki ayrı dönüm ayrılır. Babamdan ayrılmadan önceki annem ve ayrılığa doğru giden süreçte ortaya çıkan annem. Çocukluğumda annem çok fedakar biriydi. Okul çantamı bile sırtında taşıyacak kadar. Bana hep destek olan, bana çok şey veren bir anne vardı yanımda. Fakat ayrılığa doğru yaklaştıkları o bir iki yıl içinde annemi giderek daha gergin, mutsuz ve uzaklaşan biri olarak hissetmeye başladım. Neden bize uzaklaştığını, neden soğuduğunu anlamıyordum. Belki babamdan uzaklaşıyordu ama ben de onunla birlikte uzaklaşan biriymişim gibi hissediyordum. Bu beni çok üzüyordu. Her gece yatarken dua ettiğimi hatırlıyorum. Allah'ım ne olur boşanmasınlar. Yuvamız dağılmasın. Sonunda boşandılar ve ben babamla başka bir şehre taşındım. Annem Ankara'da kaldı. O dönem ilişkimizi iyice koptu. Yıllar sonra yaklaşık 7-8 yıldır yavaş yavaş onarmaya çalıştığımız, bugün ise daha iyi bir noktaya gelen bir ilişkimiz var. Annem şu an hayatta kalan tek yıkanım. Affetmeme gibi bir durumum yok. Yaşanan her şeye rağmen onun...